Beşiktaş Altay'ı konuk edecek. 8 eksiği var. Siyah beyazlıların Hayri Beşer, Ozan Zeybek. Hemen o eksiklere de bakalım. Batshuayi cezası nedeniyle forma giyemeyecek. Kart cezalısı. Rozier, Oğuzhan, Rıdvan, Larin, Pjanic, N'Koudou ve Mert Günok da yine kadroda olmayacaklar. Fazla bir eksik ama kadroya baktığımızda bir kez daha ekrana getirelim. Yönetmenimizi Aslı'dan rica edelim. Mesela Güven'in ileri uçta oynayacak olması, geçen hafta Güven oyuna girdikten sonra çok şeyi değiştirdi mücadelede, özellikle hücum hattında. Dolayısıyla bakalım bugün Güven ilk 11'de direkt olarak en uçta rol aldığında nasıl bir performans sergileyecek?
Güven bugün oynarsa, ilk 11'de de başlasa, sonradan da oyuna girse bence bu fırsatı, bu şansı iyi değerlendirecek diye düşünüyorum. Ne dedi Hayri Beşer biraz önce? İyi bir forvetim vardır. Alternatif olarak Serdar Dursun da kadroda bulundurursun dedi. Senin Batshuayi'nin var. İşte alternatif bugün kendisini ortaya çıkarabilir. Ben Güven'in bugün iyi bir performans sergileyeceğini düşünüyorum. Beşiktaşlı taraftarların en çok eleştirdiği oyuncu şu baktığında şu kadroya Kenan Karaman.
Evet. O da bugün kanat forvet.
Kenan Karaman niye Beşiktaş'a geldi? Hatta Trabzonspor'da talip olacaktı ona. Bir ara onun da listesinde vardı, transfer listesinde. Milli takımda sergilediği oyundan dolayı geldi. <clears throat> Takım oyuncusu. Yani orada yapıcı işler yapıyordu. Tamamlayıcıydı hücum hattında. Beşiktaş aradığını bulamadı. Bence yani o da mutlaka yani özellikle yerlinin kanun, kural değişmezse önümüzdeki sezon çok değerli olacağından dolayı yani bu tarz oyuncuların kadroda kalmasından yanayım ben. Beşiktaşlı taraftarlar bir türlü sindiremedi, sahip çıkmıyorlar yani oyuncusuna. Yerli piyasası çok kızışacak Hayri Beşer. Şu anda mesela Avrupa'da bütün kulüplerin scoutları Avrupa'da yaşayan Türk oyuncuları takip ediyor. Yani yeni 18, 19, 20, 21 yine bir ara bir dönem böyle olmuştu. Tekrar onlar buraya çıkıp getirilecek. Artı çok eksiği var ne kadar dense de şu anda bu kadro verilirken ben Beşiktaş'ın yedek oyuncularıyla da komple yedek takımla da çıksa burada as oyuncuları olarak gördüklerimiz de var. Altay'ı yenebilecek güçte olduğunu düşünüyorum.
Hayri Beşer.
Ben de Güven'le başlayayım. Güven'in en önemli problemi isminin hakkını vermemesi. Bence çok yetenekli, hatta fantastik bir forvet. Böyle ceza sahası kutu içi forvet de değil kesinlikle. Şutör, kanat oynatırsınız. Yani vücut koordinasyonunu çok iyi ayarlar. Jeneriklik goller atar ki atıyor da. Kafa golleri de atar. Yani oyuncuyu tarif ederken söylenecek çok söz var meziyet olarak.
Ama sanki bazen hani Dolmabahçe zaten çok güzel bir yer. Orada maç seyretmek, orada bulunmak. Hatta maçtan önce bir Dolmabahçe havası almak.
Evet.
Şöyle deniz
Bugün İstanbul'da da hava güzelken.
kenarında ekmek arası bir şeyler yemek falan güzeldir ya. Bazen Güven sanki oyun içerisinden çıkıyor. O bir işte sahil kenarında, orta köylerde falan bir dolaşıyor. Sonra tekrar geri geliyor gibi geliyor bana.
Hayri Beşir'in gezmesi gelmiş artık. Bir tur at bugün sen.
Evet, uzun zamandır
Evet.
Ama biz Beşiktaş taraftarlarına, futbol severlere önce A-Spor'da maç önü
dolaşmadım oraları.
Hı.
programını izleyin, futbola doyun. Ondan sonra gidin Vodafone Park'ta
Ondan sonra gidin.
Şimdi ben işte Güven'i anlatmaya çalışıyorum.
karşılaşmayı izleyin de diyebiliriz. Evet.
Yani sahip olduğu meziyetleri elimden geldiğince tarif etmeye çalıştım. Fakat o meziyetler istikrarla taçlanmıyor. Şimdi Ozan dedi ki bugün fırsatı çok iyi değerlendirmeli veya değerlendirecektir dedi.
Hı hı.
İşte bu güveni vermiyor tam olarak Güven. Bazen bakıyorsunuz sonradan oyuna giriyor. Ya bu adam niye sahada değil? Bu adam...
Güven'in bir de sözleşmesi de bitiyor galiba Hayri Beşer. Bu sene son diye biliyorum Beşiktaş'la. Bir transfer yapma ihtimali de var. Mesela buradan bizim akıl verme şeyimiz yok. Hani fikir beyan edebiliriz böyle de. Mesela ben Abdullah Avcı'nın öğrencisi olsa Güven diyorum. Bambaşka bir formatta görebiliriz.
Ama şunu da söyleyeyim. Hani biraz insan okumaları olan biri olduğumu düşünüyorum. Bu anlamda zorlayacak oyuncu tiplerinden bir tanesi. Bazı oyuncular üzerine çok fazla master yapmanız gerekir. Yani Güven de biraz öyle geliyor bana. Mesela Emre Mor. Olur mu? Belki olur ama yani ona uygun hoca bulmak da çok zor dünya üzerinde. Güven de biraz öyle. Hani olmaz demiyorum. O kadar zor değil. Abdullah Hoca tedrisatında olabilir. İyi bir örnek. Neyse şimdi Güven'den çıkalım. Ama Beşiktaş'ın şu anda Batshuayi'nin yokluğunda sahneye sürebileceği potansiyel anlamında da artık kazandığı tecrübe itibariyle de ele alırsak olabilecek isim o. Onu söyleyelim. Öbür taraftan kadro ile ilgili aynı şeyi düşünüyorum ben de. Evet, eksikler var. Alıyorum önümdeki kadroya bakıyorum. Bu oyuncuların tamamı potansiyel oyuncular.
Tabii.
Bu potansiyelin karşılığını ne kadar verdiler, ne kadar vermediler? Bunu anlatmaya gerek yok.
Orada şunu belki konuşabiliriz. Şimdi bu kadroda Batshuayi Larin ikilisini, Kenan Karaman ve Güven ikilisi o yeri doldurabilecek mi? İkili olarak da bakmak gerek aynı zamanda.
Tabii ikili oyunlarda mesela Larin'le Abubakar çok başkaydı. Yani bence Larin nihayetinde performansını biraz artı biraz eksi sürdürebiliyor, onu söyleyeyim. Şimdi Kenan konusunda da yerli olması hasebiyle çok değerli. Milli takımda da Kenan'a çok fırsat verildi. Ama Kenan ne? Yani iki nokta üst üste Kenan nedir? Nihayetinde forvettir.
Bunun adını ister kanat forveti deyin. Ne olarak tarif ederseniz edin, ofansif bir oyuncudur. Yani ofansif bir oyuncusunuz. Beşiktaş formasını giyiyorsunuz ki bu ligin en ofansif oynayan takımlarından bir tanesi ama bir tane golünüz ve asistiniz yok. Bu kabul edilebilir bir şey değil.
Maç gününe devam ediyoruz efendim. Aspor ve Aspor Radyo ortak yayınında konuklarımızla birlikte Ozan Zeybek ve Hayri Beşer'le birlikte Süper Lig'de 26. haftayı konuşacağız. Diğer yandan saat 16'da şu an hakemin düdüğüyle birlikte Yukatel Kayserispor GZT Giresunspor mücadelesi başladı. Bu karşılaşmaya dair de yaşananları sizlerle buluşturacağız diyelim ve biz sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi Beşiktaş'ın son haftalardaki performansını hep birlikte izledik Önder Hoca'yla birlikte ligin ikinci yarısında da devam ediyor Beşiktaş. Bugün eksikleri var. Sahada özellikle araya gitmeden önce Hayri Beşer'le konuşmuştuk. Batshuayi Larin ikilisinden sonra bugün Kenan Karaman ve Güven ikilisini hücum hattında göreceğiz. Alex Teixeira'nın performansı yine belirleyici olacak gibi görünüyor. Ozan Zeybek.
Ya şimdi sen günün maçı diye dönüp dolaşıp bize Beşiktaş'ı soruyorsun tabii.
Evet.
Ama Beşiktaş'ta artık eskisi gibi malzemesi bol olan bir hani pizzalar vardır ya bol malzemeli yap diye. Beşiktaş o durumda değil şu anda. Beşiktaş'ın ortada oynayabilecek oyuncuları belli, teknik adamı belli. Şöyle bir kritik yapmak istiyorum ama Beşiktaş'la ilgili. Teknik adam rüyasında, hayalinde kurduğu bir konuma gelmiş durumda şu anda. Önder Hoca için konuşuyorum bunu. Ve değişik bir tarz getirdi Türk futbolunda, güzel söylemler, konuşma tarzıyla o koltuğu aldı, imzayı aldı. Hak etti demiyorum, aldı. Ama artık fazla o söylemlere gerek yok. Beşiktaş kulübü, Beşiktaş taraftarı icraat ister. Ama benim gözümdeki bir Beşiktaş, bir Fenerbahçe, bir Galatasaray, bir Trabzonspor dedim mi? Yetiştirici değil, yarışmacı teknik adam olmak zorunda.
Hı hı.
Ya o yüzden ben bugün, dün akşam yayında Kenan Işık'tan bahsettik. Kenan abi dedim ayağa kalksa 8 yıldan beri yatıyor. Nisan ayında 8 yıl olacak. Bir an önce temennimiz aramıza katılması. Ayağa kalksa dedim, deseler ki işte Önder Karaveli diye birisi Beşiktaş'ın başında, Sergen gitti. Fatih Terim gitti, Domenech diye birisi. Bunlar benim gözümde daha pratisyen hekim gibi yani, öyle düşünelim. Uzmanlıkları olmayanlar. Fenerbahçe de işte döndü dolaştı, İsmail Kartal'a geldi. Ligdeki bir de puan durumlarını söylesek dedim. Kaçıncı sırada olduklarını söylesek o bile inanamaz dedim yani. 8 yıldan beri yoktum. Geldim baktım neler olmuş futbolda der diye bir Sohbet geçti. Yani bu tablolar umarım geçicidir. Bu üç büyükler adına konuşuyorum. Trabzonspor şu anda bu üç büyüklere aslında bir ders veriyor. Transfer nasıl yapılır, planlama nasıl yapılır, teknik adam nasıl olunur? Hem savaşan takım oluşturabilmek, yani yarışmacı, yetiştirici ve yarışmacı olabilmek. Baktığımda şu anda ben Beşiktaş'ın teknik adamı benim gözümde sadece yetiştirici bir teknik adam. Ama bu saatten sonra da fazla detay yapıp fazla konuşacağını düşünmüyorum. Konuşarak geldi buraya. Çünkü daha fazla konuşursa bu sefer koltuğundan olabilir. İnsanlar onu dinlememeye başlar. Bundan bir ay önce herkes Önder Hoca enteresan, yeni Türk futbolunda bir şey olabilir mi? 2-3 haftadan beri Önder Hoca'yı konuşan yok. Beşiktaş tekrar düşüşe mi geçti diyor. Ben bu tarz işleri de bir de şu deyimi kullanıyorum.
Son 3 haftada 3 beraberlik aldı Beşiktaş.
Balayı haftası bunlar. Balayı haftası bunlar. 1-2 hafta çıkış yakalıyorsun. Türk futbolunda birçok teknik adam vardır böyle. Dün akşam Yılmaz Hocam, Yılmaz Vural mesela Hikmet Karaman'ı övdü. Çalışır dedi, kovalar, peşinden gider, araştırır, her şeyi yapar. Tamam, ben de bunları kabul ediyorum. Eksik olan bir şey var. Son günlerin mesela bak ama Hikmet Karaman istediği takımı kurdurtabildi.
Evet.
Transferler müthiş. Ama istikrar. 2 sezon üst üste çıkış yakalayan bir Hikmet Karaman gördük mü? Görmedik. Ben istikrarın peşindeyim. Hep bunu anlatıyorum. Türk futbolundaki en büyük eksiklerden biri istikrar. Niye Okan Buruk 20 tane teklif geldi gitmiyor? Bir çizgi mi var artık benim diyor. Kaybetmeyeceğim, planlı projeyle. İlk önce projeye inanacağım diyor. Boşta kalıp kalmamak önemli değil diyor. Abdullah Avcı niye şu anda bu başarıyı yakaladı? Bir, yani kademe kademe geldi. Başakşehir'de direkten döndü şampiyonluk anlamında. Bir de şunu söylüyorum, Abdullah Avcı'nın en büyük avantajlarından biri ne biliyor musun? Beşiktaş'ta çalışması. Abdullah Avcı'nın da hataları vardı. Eksiksiz kimse yok. Hepimiz her gün yeni bir şey öğreniyoruz.
Tabii ki.
Her gün. Yaşın kaç olursa olsun, zekan ne olursa olsun, tecrüben ne olursa olsun. Abdullah Avcı'nın hatası Beşiktaş'ta bazı konularda inat etti. Nasıl Pereira ben üçlü oynatırım, şunu yaparım diye inatlarından dolayı
Hı hı.
ısrar etmek ayrıdır. İnandığım bir şey peşinde ısrar etmek ayrıdır, inat etmek ayrıdır. Abdullah Avcı oradan çok büyük bir ders aldı. Orada yaptığı hataları çok büyük tecrübe elde ederek, bazen kafan çalışmıyorsa istediğin kadar hata yap, kendine fayda sağlayamazsın yine. Bu kez uygulamadı. Yani yanlış olan şeylerin üzerine gitmedi. Trabzonspor'da başarılı olmasının en büyük sebeplerinden biri de budur.